WoodTech Fuarı
Sektörel olarak
uluslararası güzel bir fuar.
Tüm firmalar burada.
Bayağı ilgi var.
Gayet yoğun.
Gayet başarılı.
Gayet iyiydi.
Gayet güzel bence.
I'm really enjoyed.
Nice experience.
Good organization.
Gerçekten çok değerli.
Gerçekten muhteşem.
Birçok ülkede tanınan bir fuar olması nedeniyle
her bölgeden ziyaretçi görmek mümkün.
Profesyonel olan müşterilerimiz çok fazlaydı.
Balkanlar, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Doğu Avrupa,
Rusya,
Kazakistan, Özbekistan, İngiltere, Somali,
İran, Irak, Lübnan, Yunanistan
ülkelerinden ziyaretçiler gelmekte.
Bilgiler edindik, yeni makineler gördük.
Aradığım ürünleri bulabildim.
Olabilecek her şey vardı.
Son derece faydalı.
Herkesin katılmasını tavsiye ederim.
Mutlaka
gelmeleri lazım.
Üretim yapan, hatta ticaret yapan bütün firmaların bu fuarda olması gerekir.
Her yıl katılmaya devam edeceğiz.